Kiev'deki son günümde Mamayeva Sloboda adlı bir açık hava müzesine gittim. Burası Kiev'in göbeğinde sayılacak kadar yakın, şehir merkezine yalnızca yedi kilometrelik bir mesafede. Temmuz iki bin dokuzda açılmış. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllardaki yaşamı betimleyen dokuz nokta iki hektarlık bir alanda kurulmuş, geleneksel bir Kazak yerleşimine ev sahipliği yapıyor. Ana kapıdan girdikten sonra zaman mekan kayması yaşıyor insan. üç yüz yıl öncesine gidiveriyorsunuz birdenbire. İnanılmaz bir şekilde her yer, her şey, her detay aslına uygun yapılmış. Sembolik bir mezarlığı dahi var. Merkezde üç kubbeli bir kilise var. Kapalıydı, içeri giremedim ama tamamen ahşap bir yapı ve muhteşem gerçekten. Muhteşem bir atmosfer. Parkta çalışan insanlar geleneksel Ukrayna kıyafetleri giyiyorlar. Gezerken çok kötü bir koku gelmeye başladı. Şaşırdım. Tamam, ben bir sırt çantalı gezgindim ama bu koku benden geliyor olamazdı ve birdenbire karşıma domuzlar çıktı.
Güzel bir köprü yapmışlar. Üzerinden geçerken harika bir gölete bakmalara doyamıyorsunuz. Hayvanlar özgürce dolaşmakta etrafta. Çok keyifli. Yel değirmeni bile var. Ahırlar var. İçinde yaşayan atlar, onların seyisleri, bakıcıları. Hafta içi olduğundan o gün bu müzenin fazla ziyaretçisi yoktu. Şansıma bir klip çekimine denk geldim. Dürüst olayım, burayı gezerken için için kıskanmadım da değil. Keşke bizde de böyle her detayıyla birebir özenle kurulmuş geleneksel bir Anadolu köyü olsa. Kiev'e yolunuz düşerse uğramadan geçmeyin derim.
Передумалося, от голову бере, що дівчина десь живе.